Merhaba, burada ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Peki senin ismin ne?
Mavi.
Çok güzel bir ismin varmış.
Senin ismin ne?
Benim ismim de Süper Ayı. Bana bu ormanda herkes Süper Ayı der.
Benim de mavi.
Mavi. Saçların mavi olduğu için mi sana mavi diyorlar?
Evet.
Wow, gerçekten saçlarının rengi çok güzel.
Bir sürü var.
Masmavi.
Bir sürü var. Hiç kesmiyorum. Ee, bir sürü olsun diye mavi saçım.
Uzatıyor musun saçlarını?
Evet.
Benim tüylerim de çok güzel değil mi?
Evet.
Tüylerim parıl parıl parlıyor.
Şurada bir tane kağıt var.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs>
Yıkandığım zaman geçer.
Evet.
<laughs>
Alırsan da olur, değil mi?
Olur, evet. Bir de benim burada bir arkadaşım var.
Göster.
Ho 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 ho. Bak, bu benim arkadaşım Bobby. Köpek Bobby.
Benim de arkadaşım var bak. Dinozorum.
Hani nerede? Yaklaştır, göster bakalım.
Burada.
Wow, ne kadar da değişik kırmızı bir dinozor.
Onun ismi kırmızı dinozor.
Memnun oldum kırmızı dinozor. Ben de Bobby.
Benim ismim de kırmızı dinozor.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Artık burada dördümüz arkadaş olarak birlikte yaşarız.
Evet.
Oley! Çok mutlu oldum arkadaşlar sizlerle tanıştığıma.
Oley! Ben de. Ben de.
Başka neler yapıyorsunuz ormanda? Geziyor musunuz, eğleniyor musunuz?
Evet.
Biz de Bobby ile beraber ağaçlardan meyveler topluyoruz, yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz bol bol.
Biz de.
Çok güzelmiş. Başka?
Biz, biz de sizin gibi ağaçlardan yiyecek topluyoruz. Yani meyve.
Bir de bize bir de iyi niyetli insanlar bizim için ormana yiyecek bir şeyler getiriyor. Biz de onlardan da yiyoruz. Artık dördümüz paylaşırız. Hep birlikte yeriz güzel arkadaşlarla.
Evet. Evet.
Tamamdır. Ve kendimize güzel güzel oyunlar buluruz. Güzel güzel oyunlar oynarız. Beraber resim yaparız, müzik söyleriz, şarkı söyleriz.
Evet. Bir de parklarda oynarız.
Evet, burada ormanda çok güzel kendimize bir park yaptık. O parkta çok güzel kaydırak var, salıncaklar var. Gideriz, orada hep birlikte oynarız.
Tırmanma şeyi var.
Yes! Hepsiyle güzel güzel oynarız bundan sonra.
Em, akşamdan yiyelim, köpekler olur. Olur.
Olsun, Bobby de bir köpek zaten.
Aa, doğru, bir anda kafam karıştı da.
Köpekler, köpekler de bizim arkadaşımız.
Bir anda kafam karıştı o yüzden.
<laughs> Tamam o zaman. O zaman şimdi herkes evine gitsin. Akşam yemeğini yesin. Sonra tekrardan ormanda buluşalım. Sonra hep birlikte kendimizi yaşayabileceğimiz büyük bir çadır yapalım. Bundan sonra orada dördümüz yaşarız. Yemeklerimizi de orada hep beraber yeriz. Olur mu?
Tamam. Tamam.
Görüşürüz mavi.
Bye bye. Bye.
Görüşürüz kırmızı dinozor.
Sana da Bobby.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Seni çok seviyorum.